Ordu'nun o meşhur tostu. Tost ekmeği. Kahraman Ustacığım.
Ordu'da Kahraman Usta'ya geldik.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kahraman Usta, o özellikle kesiyorsun değil mi sağını solunu?
Tabii.
Sert mi oluyor?
Tabii ben bunu 87'de yaptım.
Hı hı.
Bu sistemi. Bugün beynelmilel durumda oldu. Ordu'da tost ekmeği olarak yaptırdım. Eskiden 8'li tavaydı. Birleşik üç ekmek olaraktı. Şimdi böyle oldu. Gayet de güzel.
Seviyorlar.
Var. Çok seviliyor. Kalite yapıyoruz. Malzememizi kendimiz yapıyoruz.
Kahraman amca, kaç yıldır yapıyorsun bu işi sen burada?
64 yıl devam ediyor.
64 yıl.
64 yıldır tostçuluk, sadece tost mu satıyorsun?
Tost satıyorum.
Maşallah.
64 yıl önce rahmetli Kemal Yamaner'in yanında başladım. Orada öğrendim. Sonra geldim, kendim yapıyorum.
Kahraman amca, bir şey soracağım. O ayırdığın ekmekler var ya, kabukları.
Onları ayrıca satıyorum.
Öyle mi?
Evet. Bakarsanız karşıda var şu anda.
Evet. Siz söyleyebilirsiniz bu arada siparişinizi. Biz çekim yapıyoruz. Bizim bitmez. Siz söyleyin, biz şey yapalım, attıralım. Tamam. İki tane tostumuz varmış Kahraman amcacığım. Neyle olsun?
Karışık normal. Normal tost.
Karışık Normal standart.
Standart tost.
Evet, onları da görelim böyle en azından.
İşte böyle.
Şimdi onlar daha önce doğradıkların.
Onlar doğranmış, hazırlanmış ekmekler.
Bunlar hazırlanmış ekmekler. Bu kıyıları alıyorum çünkü bu kıyıları niye alıyorum?
Sert düşüyor.
Yok, makine kırıyor. Bak şöyle kırıyor. Bu kırmıyor. Bu kırmasın diye bunu alıyorum. Makine bunu kırmıyor. Böyle bir sistem var.
Süper.
Efendim mesela.
Burada kaç çeşit tost var?
Burada üç çeşit tost var. Sucuklu, peynirli, karışık.
Sucuk, peynir karışık. Siz karışık mı istemişsiniz? Tamamdır. İki tane karışık istediler. Şimdi buzdolabının içinden malzemeler çıkıyor.
Evet, malzemeleri aldık. Buraya koyduk.
Şimdi bu sucuk ama bizim bildiğimiz sucuklardan değil bu.
Kendi yaptığım sucuk. Bunu yapalı 15 dakika oldu şu anda.
Kendin mi yapıyorsun?
Ellerimin, tabii tabii. Sistem tamamen bana ait. Ordu'daki bütün sistem bana ait. Kasaplar bile bana bakarak yapıyorlar.
Öyle mi?
Tabii geliyorlar, burada bakıyorlar. İşte diyorum bunlar çalma oluyor. Ama yapıyorlar.
Aslında diğer sucuğu kullansan daha böyle senin kolayına gelir. Hemen içine koyarsın, yaparsın.
Daha zahmet.
Lezzet olmaz, tadı olmaz.
Değil mi?
Lezzet olmaz.
Özelliği olmaz.
Özelliği olmaz.
OrduTostu olmaz.
Tabii yani böyle de bir şey. Ben böyle öğrendim, böyle yapıyorum.
Kahraman amca, 60 yıldır hep böyle miydi bu? Böyle mi başlamıştı?
Tabii. Böyle başladı. Böyle devam etti.
Şimdi peynir mi geliyor?
Peynir geliyor.
Kahraman Hoca'nın sahnesi de güzel ya. Yan tarafta dolap, bu tarafta ekmek, ortada da.
Evet.
Tezgah bu. Yani Tezgah bu kadar.
Tezgah bu kadar.
Asıl tezgah bu.
O da sanki bu emektar bir şeye benziyor.
Zaten o bu dükkana denk bu.
Kaşar peyniri değil mi Kahraman amca?
Kaşar peyniri çok kaliteli, çok güzel.
Tamam. Belli, renginden belli, sapsarı.
Evet, çok
Normalde böyle beyaz beyaz olur.
Baksana şey, tereyağı gibi rengi var.
Evet. Biraz daha pahalı ama yani yapacak bir şey de yok. Türkiye'de her şey pahalı artık.
Evet, maalesef şu an ucuz bir şey kalmadı.
Ucuz bir şey kalmadı.
Maalesef.
Böyle bir durum söz konusu.
Bir şey diyeyim mi sana Kahraman amca?
Buyurun efendim.
Senin sucuğun kaşarından daha çok ha. Et. Normalde et. Daha az olur ya normalde et.
Yok, ben koyduğum sistem böyle.
Ha, seninki maşallah dolu dolu.
Böyle. Karışık da böyle.
Karışık da böyle.
Böyle koyuyorum.
Evet.
Ondan sonra
Bastırıyorsun.
koyuyorum.
Tost makinesi
O kendi kendine usul usul pişecek mi?
Pişecek. Böyle bakacağım ara ara. Biraz pişsin.
Biraz pişsin.
Şey, ben de tavsiye etmiyorum ama yerseniz siz bilirsiniz.
Tost çek. Hazır mı?
Hazır.
Verebiliriz eğer şeyse.
Nar gibi olmuş ya.
Nar gibi kızarmış ha. Bayağı büyük yalnız ha. İçi de dolu dolu. Böyle şimdi bu şekilde 100 lira mı bu?
Bu 100 lira. Bu ayrıca Ordu'da ucuz.
Evet.
Ordu'da 150, 140, 160, 120'den aşağı yok. Paket mi?
Yok, burada yiyeceğiz.
Tamam. Ayran gazoz,
Dört tane de gazoz.
iki tost dört gazoz.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Olur mu?
Tostlar.
Tostların büyük ya bak. Kahraman amca.
Sayıklatır diyor ama. Sayıklatır.
Sayıklatır.
Kahraman amca eline koluna sağlık.
Al.